Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle e, Blitz Brigade oynayacağız arkadaşlar. Ve bu niye böyle oldu? Oyunu kapatıp açmam lazım. Aç. Tamam, düzeldi. Ee, oynayacağız işte arkadaşlar. Ee, bu oyun nasıl bir oyun? Çok zevkli, zevkli bir oyun arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu oyunu. Bayağı bir güzel bir oyun. Ee, önceki bölüm Mobizen'in nasıl video çekilir onu öğrenmiştik. Ee, şimdi ise oyun videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu kanalın galiba ama galiba ilk oyun videosu olacak. Onun için güzel yapmaya çalışıyorum. Yani beğenirseniz güzel olur arkadaşlar. En azı iki üç like isterim ben bu videoya. Tabii ki de onu siz belirleyeceksiniz. Ben değil. Kaç like isterseniz atın. Yeter ki like atın arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın. on beş aboneyiz galiba. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Tek tek teşekkür ediyorum ama. Ee, çünkü on beş aboneye ulaşmak güzel bir duygu. beş aboneden sonra facecam ya da te özel bir texture pack hazırlayacağım sizler için. Hepsi sizler için arkadaşlar. Özel bir texture pack yapacağım. Ee, size özel. Texture pack'i beğenirseniz de aşağıya yazarsınız. Güzel olsa bile e, yoruma yazarsınız o zaman. Ee, işte arkadaşlar nice'ye beş değil de beş diyorum ya. yirmi ya da kırk aboneye ulaşırız. Benim hedefim şu an yirmi aboneye ulaşmak. yirmi aboneye ulaştıktan sonra kırk abone, otuz abone böyle böyle gidiyor. Ama benim tek amacım tabii ki de herkesin istediği gibi ama her Türk'te olmuyor bu. Ben Azerbaycan'ım. Azerbaycan'da yaşıyorum. Burada Türklere saygılarımı saygılarımı duyuyorum. Çünkü Türk milleti bizim kardeşimiz. Türkler bizim kardeşimiz. Ve değerimiz kardeş ülkeden onlar. Öleceksin. Hı, ne diyecektim? Türk ve kalp arkadaşlar. Ve öldüm galiba. Kaç öldüm. Hı. Türk ve kalp, kalp arkadaşlar. Ben iyi bir Azerbaycan'ım.
Yani çocuğum. Çünkü sizlere en iyi kalitede videoyu sunmak için buradayım. Ee, videoyu beğenirseniz güzel olur arkadaşlar. Benim tek istediğim sizden sadece like butonuna tıklamanız. Arkadaşlar ben kendime pro demiyorum. Demeyeceğim de çünkü ben o, e, ne noob diyorum ne de pro. Çünkü ben pro olamam. Herkes pro olamaz. P V P mi iyi arkadaşlar? Onun için de banner'da e, yazmıştım P V P prensi. Arkadaşlar tasarımcım Ay Rıza. Rıza yani. Ay Rıza nedir? Rıza arkadaşlar tasarımcımız. Ona da onun kanalını aşağıdan bulabilirsiniz. Linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Ee, güzel tasarımlar yapıyor arkadaşlar ve Azerbaycan kendisi de tabii ki de güzel videolar yapıyor. Tavsiye ederim yani izlemenizi. Photoshop'tan tabii ki de kaç bilmem abone bana söylemişti. Kaç aboneye özel de şey yapacak. Ee, tasarım dediğim tasarım ya da şey Sony Vegas'la nasıl render yapılır onu gösterecek görüyorum. Nereden sıkıyorsun sen? Gördüm. Clean up yapmayı sevmem. Hadi. Neredesin? Oha ölmüş lan bu. Clean up yapmayı sevmem arkadaşlar. Ama clean up oldu bu. Kusura bakmayın. Ve video kaç dakika olmuş? dört dakika arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ya. Bu e, kanalın ilk serisi arkadaşlar. Seri olacak tabii ki de. Yorumlara belirtirseniz severim. Niye kılı niye? E niye bak niye? Hadi bir adam e, şey bıçağı kullanıyormuş. Yola spam yapıyor. Ben de yapayım. Bıçakla. Hı. Arkadaşlar oyun kasmıyor. Sizde kasabilir. Onu bilemiyorum. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Samsung Tab üç açan çocuk geldi. Bilemiyorum. Hı. Sapı ooo. Bak bu çıkar mı? Bu çıkar mı? Şimdi güzel olacak. Çünkü bayağı bir adam keseceğiz. Bir. Dediğim gibi bir gitti.
Tek atıyor. Onun için ben böyle dedim. Ve hadi olmadı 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 olmadı. Yavaş spam yavaş spam, ne yapıyorsun? Tuttu tuttu tutturabilirsen pat. Bitti bitti bitti. Hadi öleceksin. Dondu. Öleceksin ve G G. Hadi be. Clean up. Ee, evet. Ee, bugünkü konumuz tasarımcımdı. Tasarım yaptı bana. Yukarı banner'a ve profil.
Buranı hamam eləyibsən, o vurər.
Arkadaşlar özür dilerim. Gülmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Özür dilerim yani ay ve hayatı. Çok çok özür dilerim. Evdekiler yine. Yapacak bir şey yok. Başka bir odaya geçeyim. Of. Neyse. Ee, sustum biliyorum. Çünkü çok utandım sizler önümde. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Yani çok utandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben yüreği temiz bir adamım. Yani Azerbaycan'ı çok seviyorum. Canımdır o benim. Türkiye'de güzel bir ülke. Çünkü Türkler bize benziyor. Bildiğiniz biz. Oo, nereden vuruyorsun? Seni itik, gel buraya. Öleceksin. Öldün. Hı. Oh oh, oyun dondu. Neyse arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika, on dakikada bölümü bitireceğim. Bölüm dediğim işte e, ilk bölümü bitireceğim. iki dakikamız kaldı. Arkadaşlar on dakika sürdü bu video. Çünkü çok da çekmek istemiyorum. Tamam. E, tablette çekiyorum ama e, şey, aa, bunu da öldüm. Öldü. Beleşçilik oldu bu bölüm biraz. Videonun da şeyi de böyle olacak. Beleşçilik. Beleşi adam öldürüyoruz ya. Gel buraya. Neredesin?
Ya kötü mü oynuyorum bilemem. Çok kötüyüm çünkü ilk ilk oyunum bu. Yani ilk oyunum dediğim e, birkaç kere oynadım da oyunu bugün. Hadi mermisi bitti. Öl. Öl be. Öldü. Bu bebekçilik olacak bu bölüm, dediğim gibi bebekçilik yaptık. Lütfen dislike gelmesin arkadaşlar. Ya dislike saldırısı oluyor ya da videomu beğenmiyorsunuz. Videomu beğenmediyseniz aşağıya di- dislike yerine e, şey yorum yazın. Çünkü beğenmedim diye yorum yazın. Yoksa niye beğenmedim falan, niye beğenmedin yazın lütfen. Çünkü dislike saldırısı geldi mi gelmedi mi bakacağım. Ölmedi be. Hızlı tıkladım ama oldu. Gene hızlı tıklamaya devam. Oo, ekran döndü. Dönmüyor. Abi bu nedir ya, ekran dönmüyor. Yo spam. Lan ne olmuyor? Öldüm. Gıcık oldum. Birinci oluruz. Çünkü bayağı bir adam kestik. Dört. Bayağı bir dediğim dört tane adam kesmişim. Neyse bu maç bitsin, ben de videoyu bitireceğim. Onlar kazanacak galiba. Çünkü bayrak onlarda ve aha bir tane bir tane hadi. Neredesin? Öldürmem lazım bunu yoksa bitiyor işim. Hadi öl. Oh, öldün. Bir zombi olduk. Ki asist olmuş lan, adam öldü. Hı. Hadi biz öldüreceğiz. Burada, bu ne lan? Neyse. Hı. Ha, teknik problemler. Az önce de özür diliyorum. Hı, neyse arkadaşlar. Bu maç bitiyor zaten. on beş saniyesi kalmış. Videoda bayağı uzamış. on bir dakika. Ve videomu birazdan bitireceğim. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve beni öldüremedi ve biz kazandık. Şu level'ları alalım. Hı. Neyse arkadaşlar, bu videoda da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.